Evet, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün çok büyük iddialar ve gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hatta bu iddialardan biri direkt boğanın ne zaman başlayacağı ile ilgili ve bir önceki videoda dediğim gibi artık her videoda birkaç tane altcoin'den bahsetmeye başlayacağım. Bu videoda onlardan biri. Şimdi o çok büyük iddialara gelmeden önce neden boğayı beklemek anlamsız? Çünkü önümüzde çok fazla zaman kalmadı. Piyasayı zamanlamaya çalışanlar bunlar kimler? Az daha düşsün, şuraya düşsün, şu kadar daha düşsün, şuraya gelsin alırım diyenler. Ben on altı bin, on yedi, on sekiz, on dokuz binlerde her videoda üstüne basa basa dolar maliyet ortalaması derken on bine inecek, çakılacak, on iki bine inecek diyenler işte zamanlamaya çalışıyorlardı. Hala hiçbir şey için geç olmayı bırakın, erken olsa da o fiyatları kaçırdılar. Veya tam tersi piyasanın yükselmesini bekleyerek zamanlamaya çalışanlar şuraya gelsin, şu kadar yükselirse ikna olurum diyenler de piyasayı zamanlamaya çalışıyorlar. Son bir yılda Bitcoin dahil olmak üzere kaliteli varlıklara dolar maliyet ortalaması yapanlar ayı piyasasında bile kardalar. Size bir yıl önce ne diyordum? Dolar maliyet ortalaması yapın. Yatırımcıların yüzde doksanından daha iyi performans gösterdikten sonra bana teşekkür edersiniz. Ve daha boğa piyasasına gelmedik. Sizinle bütün altcoin'leri incelemedik. Piyasayı zamanlamak isteyenler bundan önceki rallilerde, döngülerde olduğu gibi bundan sonra da kaçırmaya devam edecekler. John C. Bogle'ın dediği gibi, bu arada kendisi BlackRock ve Goldman Sachs'in hemen arkasından gelen devasa Vanguard'ın kurucusu. Ne diyor? Piyasa tepedeyken satmak ve dipteyken almak çok güzel olurdu. Fakat elli beş yıllık iş hayatımda sadece bunun nasıl yapılacağını bilen birini değil, bunun nasıl yapılacağını bilen birini tanıyan birini de görmedim. İşte bu yüzden önceki videoda ne dedim? F E D önemli olabilir. Ama siz değer yaratan, ufak piyasa değerli kaliteli altcoin'leri alırsanız F E D kısa vadede ister arttırsın, ister arttırmasın, ister yirmi beş arttırsın, ister elli arttırsın, o coin uzun vadede hak ettiği fiyata gelecek. Kaçınılmaz olarak yükselecek. O videoda söylediğimi tekrar ediyorum. İnsanlar F E D ve makroekonomi analizi yaparken, bunları yorumlarken bile kısa vadeli düşünmeye başladılar. Fed'in beş yıllık planından ve buna göre bir yatırım planından ziyade insanlar Fed'in bir sonraki hamlesine göre direkt gidip al veya sat tuşuna basmaya odaklı. Fed yirmi beş değil elli yükseltirse piyasa yüzde iki daha düşer mi? Nasıl makroekonomide veya Fed'i yorumlarken bile kısa vadeli düşünürsün? Bunu size kim alıştırdı bilmiyorum ama değişmeli. Şimdi burada çok önemli iddialar var. Bunları konuşacağız. Gelecek sene A B D'de seçimler var. Herkes piyasalarda para kaybetti, enflasyon hala yüksek, ekonomi pek iyi gözükmüyor.
Ve Biden'ın yönetimindeki A B D piyasalarına bakarsak tüm bunların üzerine Biden seçildiğinden beri felaket. Bu sadece onun suçu değil. Sonuçta ekonomik döngüler var. Her şey döngülerden ibarettir. Ama para basmayı normalleştiren, yüksek vergileri normalleştirmeye çalışan kendisi. Şimdi Biden'ın tekrar seçilmesi için ihtiyaç olan şey biraz piyasalara kan gelmesi. Piyasalara biraz kan gelse bu insanları psikolojik olarak oldukça iyi etkiler ve Biden için iyi olurdu. Karşınızda Adam ve tweetleri var. Adam'ın bir girişim sermayesi fonu ve iş analizi şirketi var. DuckDuckGo arama motorunda üst seviyelerde çalıştı. Bizi ilgilendiren kısmı Adam iki bin on üçten beri aktif bir şekilde blockchain içerisinde ve ara ara ilginç isabetli tahminleri oldu. Adam diyor ki bir arkadaşımdan Washington D C bağış toplama çevrelerindeki söylentilerin, bunlar seçim kampanyaları için bağış toplama, Biden ekibinin bir sonraki seçimden önce ekonominin hararetini almak için finans sektöründeki bazı sandalyeleri, kabine pozisyonlarını değiştirmek istediği yönünde duyumlar aldım. Şimdi Biden neyi değiştirmek istiyor ve bunu ne amaçla yapıyor? Devam edelim. Ama görünüşe göre ziyaret ettiği, piyasaları canlandıralım diye ziyaret ettiği pek çok büyük bağışçı Gensler'dan bahsetmiş. Evet, bizim S E C Başkanı Gary Gensler. Hatta kripto konusundaki duruşuna katılanlar bile, Gary'i kripto konusunda haklı bulanlar bile yaklaşımından <laughs> utanıyorlarmış. Biden'ın Gary'i kovması muhtemel. A B D yasalarında başkan bunu yapamaz. S E C başkanı kafasına göre kovamaz diyor ama Trump başkanken canım kim isterse onu kovarım diyordu. Yani işler hayatta da olduğu gibi orada da kitabına göre işlemiyor. Hatta Trump bağımsız bir kuruluş olması gereken bağımsız bir kuruluş olan Fed'e bile faizleri düşür, çok yüksek faizleri indir diye sürekli baskı yapıyordu. Neyse, tam adaylar bile belli değil ama işte burada bir win-win durumu var kriptocular için. Cumhuriyetçiler kazanırsa faiz oranları düşecek. Trump olmazsa DeSantis olursa bu gördüğünüz DeSantis Florida Vadisi, o da Trump'la aşağı yukarı aynı görüşte ve kendisi bu gördüğünüz arkadaş C B D C hükümetlerin Merkez Bankası para birimlerini başkan olursa yasaklayacağını söylemişti. Çünkü kendisi Merkez Bankası para birimlerinin sadece insanlığı kontrol etmenin bir sonraki seviyesi olduğunu söylüyor. Ve şu ana kadar Bitcoin'e ılımlıydı. Bu da tamam. Demokratlarda Biden olursa buradaki iddialara göre finans alanında üst düzey yöneticilerle, büyük şirketlerin, devasa şirketlerin üst düzey yöneticileriyle yaptığı toplantılarda piyasaya kan gelmesini istediğini söylemiş. Çünkü seçimi kazanmasının yolu bu. E, rakibi Kennedy olursa ve Kennedy kendisi tam bir Bitcoin yanlısı, O da yükselişte. İşte bu yüzden benim gördüğüm hem hisse senetlerinde, benim tercihim elbette kriptolar, orası ayrı, hem de kriptolarda gördüğüm en kolay ayı piyasalarından biri. Ben blockchain'le ilk tanıştığımda ilk ayı piyasasında doğal olarak iyi kaybetmiştim. Daha büyük şirketler dahil olmamıştı. Tamam, kripto gönderiyorsun, kripto alıyorsun. Tamam, borç alma, borç verme vesaire DeFi temelleri daha yeni atılıyor. Ortada çok bir şey yoktu. Daha insanlar yeni akıllı sözleşmeleri tanımaya çalışıyor. Kripto para şirketleri bu kadar fazla para kazanmıyorlardı. İşte o zaman oyunda kalmak çok daha zordu. Çünkü elle tutulur şeyler çok azdı. Ve ve sektörün içerisindeki para da çok azdı. Piyasa bir çöktü. Sonra insanların yüzde doksanı bir geri çekildiler, baktılar. E, her şey bayağı çakıldı. Elimizde pek elle tutulur bir şey de yok. Galiba bu sektör olmayacak. Ama o yüzde on vizyonlu olanlar, geliştiriciler, cypherpunklar inşa etmeye, sürekli inşa etmeye devam ettiler. İşte uzun lafın kısası, o daha her şeyin belirsiz olduğu, herkesin e, şimdi ne olacak dediği yerden bambaşka bir piyasadayız. Ve hala insanların yüzde doksan dokuzunun, evet yüzde doksan dokuz, insanların yüzde doksan dokuzunun on-chain işlem bile yapmadığını düşünürsek hala erken aşamadayız. Servet uzun vadede inşa edilir. Zenginlik sahiplik yoluyla olur. ChatGPT, OpenAI C E O'su Sam Altman'ın dediği gibi satarak para kazanırsınız. Bu kripto satmak olabilir, hisselerini satmakta, ev alıp satmakta, bunlar para kazandırabilir. Ama servet inşa etmek için sahiplik olması gerekir. Bu bir şirketin sahipliği olsa da, bir toprak parçası sahipliği olsa da, gayrimenkul sahipliği olsa da, kripto olsa da fark etmez. Altcoin'lere gelmeden önce Quantfury'ye gelelim. Benim ilk tercihim her zaman kriptolar biliyorsunuz. Fakat birkaç tane biriktirdiğim hisse senedi var. Bunlardan bazıları Starbucks ve Netflix, B N G Foods. Size daha önce bahsetmiştim zaten, bunları arama yerine sağ üstte Emir yazarak izleme listemde görebilirsiniz. Burada kriptolar da var. Portföy çeşitlendirmesi yapmak isteyenler için yabancı hisse senetlerinde ben Quantfury'yi kullanıyorum biliyorsunuz. Jeopolitik risklerden dolayı da çeşitlendirme yapmak isterseniz Çin hisselerinden tutun da Alibaba gibi Güney Amerika'dan, Avrupa'dan bile şirketler var. Bazılarınız yazıyorsunuz, tamam Emir kullanıyorum zaten de sen ödül demiştin, ne oldu kaynamasın arada diye. Emir davet koduyla kayıt olup kripto parayı yüklerseniz ücretsiz yabancı hisse senedi veya kripto kazanıyorsunuz. Uzun vadeli umutluyuz. Zenginlik sahiplik yoluyla gelir. Ki şu anda başkan adaylarına baktığımız zaman, halving'e baktığımız zaman, Fed'in orta vadede faizleri durdurma ihtimali, bunlar böyle hepsi kesişiyor ve en iyimser ayı piyasasındayız. O zaman sizin de çok merak ettiğiniz, benim de ilgimi çeken birkaç coin'e bakalım. Hatırlarsanız bundan sonra her videoda birkaç adet inceleyeceğiz demiştim. Öncelikle A V. Size hep ne diyordum?
Bir veya iki adet merkeziyetsiz borsa veya DeFi platformu portföyde bulunmalı. Çünkü bunlar halihazırda para kazanıyorlar ve market cap'te ilk yirmide bunlardan herhangi biri yok. En yakın Uniswap var. Uniswap ve Aave diyordum. Aave'nin son otuz günlük geliri bir milyon dolar ve bakın ayı piyasasında bile kullanıcı kazanmaya devam ediyor. Şuraya gelelim. Enflasyon oranı yüzde dördün de altında. Token ekonomisi hiç fena gözükmüyor. Oldukça olumlu. Aave'de boğada kolay dört x beş x var. Şimdi Kaspa. O kadar yazdınız ki rüyamda görmeye başladım. Kaç gece gece Kaspa diye bağırarak uyanmışım. Oldukça yeni bir proje. Direkt ekibe geleceğim web sitesinden. Çünkü proje eşittir ekip, fikir herkeste vardır. Ama o büyük hayalleri gerçekleştirmek, motivasyon, karakter, donanım kişide biter. Kişi projeyi gerçekleştirir. Burada Jonathan Sompolinsky'yi görüyorum. Tanımayanlar için Kaspa yeni bir proje olabilir ama Jonathan uzun süredir bu ekosistemde. Hatta göstereyim, kriptoların başlarında yazdığı bu makalelerle tanınır ve çok projeye ilham vermiştir. Bakın çalışmalarına ve birçok yerde bu çalışmaları alıntılanmış ve takdir edilmiştir. Projenin ikinci artısı, token'ın çıkma süreci çok adil oldu. Ne demek istiyorum? Aptos ve Sui gibi girişim sermayelerine benim bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla ve Kaspa'nın söylediği kadarıyla arka plandan, kapalı fiyattan token verilmedi. Hatta hiç ön satış bile olmadı. Bunlar büyük artılar. Grafiğe gelelim. Bitcoin ilk başta çıktığında o kıymetli hepsinin atası white paper'da ne yazıyordu? Peer to peer, yani kişiden kişiye elektronik ödeme aracı, finansal sistemi, üçüncü tarafı aradan çıkararak merkeziyetsiz, güvenli, token ekonomisi harika. O zamanlar token ekonomisi diye bir şey yoktu. Bu sonradan çıkardığımız bir şey. Bitcoin'i Splinter usta gibi düşünün. Ninja kaplumbağaların ustası, o bilgelik, o karakter Bitcoin var olmaya devam edecek. Ama nasıl? Şu an olduğu gibi, hatta belli bir süredir olduğu gibi değer koruma aracı olarak. Ama başlıkta yazan, Bitcoin White Paper'ında yazan ödeme aracı bunun için çok yavaş. Nasıl altının ödeme aracı olması zorsa, siz bakkala markete gittiğinizde yarım kilo peynir alırken altın vermeniz zorsa onu kır, tam onunla eşit olacak değere getir. Bu Bitcoin'de yok, takas edilebilirlik özelliği altından daha fazla. sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin gönderebilirsiniz. Ama Bitcoin çok ağır, çok güvenilir, çok merkeziyetsiz Ama çok meşgul. İskender büyük ama yorgun. Bunu Lightning Network gibi katman iki çözümleriyle çözmeye çalışsalar da bunun da eksileri var. İşte burada Kaspa karşımıza çıkıyor. Kaspa temelde çok çok az ücretle ölçeklenebilir. Gerçekten ölçeklenebilir. Aptos veya Sui gibi ölçeklenebiliyormuş gibi gözükmüyor. Sansürlenemez üçüncü taraf tarafından bir ödeme aracı olmayı hedefliyor. Evet, Bitcoin Cash ve Litecoin gibi diğer projeler de Kaspa ile aynı şeyi hedefliyorlar. Ama şöyle bir şey var. Bitcoin Cash veya Litecoin, Bitcoin'in fork'u, yani kopyala yapıştırı. Onlar da Proof of Work. Ama onlar Bitcoin'in blockchain'inin kopyası gibi düşünün. Dediğim gibi kötü projeler demek istemiyorum ama Kaspa'dan tamamen farklılar. Kaspa onlarla aynı şeyi hedefliyor ama Kaspa'nın kendi yazılımı teknolojisi ayrı. Benim düşüncelerime gelelim. Fikir gayet güzel ama birkaç tane sorun var. Birincisi, daha önce kanalda incelemiştik. D E C'ler mucizevi bir şey değil. Aslında blockchain de bir D E C. Bunu bazıları böyle Kaspa eşittir D E C, D E C de mucizevi bir çözümmüş gibi gösteriliyor ama oysa ki değil. Blockchain, D E C ikisinin de artıları ve eksileri var. Ama bu endişemi C E O bu tweetiyle gideriyor. Bizi D E C ile eşleştirmek, Bitcoin'i sadece zincir ile eşleştirmek gibi çok dar bir bakış açısı var diyor. İkinci endişem de, benim görüşlerimi biliyorsunuz, Bitcoin'de ölçeklenebilirlik problemi yok diyordum. Yani ölçeklenebilir değil ama bu bir problem değil. Ethereum'u değerli yapan token ekonomisi, kıtlığı ve sadeliği. Yani Ethereum'un çok karmaşık olması gerekir. Her zaman en iyi teknolojiyi sunması gerekir. Ölçeklenebilir olması gerekir. Çünkü üzerinde akıllı sözleşmeler var. Üzerinde binlerce merkeziyetsiz uygulama var. Ethereum ne kadar karmaşık ve ne kadar üstün teknolojiyle olursa, Bitcoin de ne kadar sade kalırsa o kadar daha değerli olur. Ama işte burada diyordum ki Kaspa bir nevi Bitcoin'e rakip olarak geliyor. E olamaz. Eskiden öyle düşünüyorlarmış. Projenin kurucusu orada da endişelerimi gideriyor. Zira attığı tweette Bitcoin aslında ölçeklenebilir düşüncesinden Bitcoin'in ölçeklenebilir olmasına gerek yok ki düşüncesine geçtiğini ifade etmiş. Yani fikrini değiştirmiş. Burada da endişemi gideriyor. Yapmaya çalıştıkları, Kaspa'nın başarmaya çalıştığı zor. Kendilerini kanıtlamaları lazım. Çünkü teknik detaylarda bayağı ayrıntısına girmeye çalıştığım zaman çok fazla ayrıntılı bilgi bulamadım. Fakat iki yüz on altıncı sırada size her zaman örnek verdiğim asimetrik riske güzel bir örnek. Paranın bir x'ini kaybedebilirsin ama hala çok geride, hala küçük. Paranın bir x'ini kaybedebilirken diğer tarafta yukarıda dokuz x on x potansiyeli var.
Ben de şu an Kaspa yok, almadım. İlk yüz elliye girerse buraya kadar momentumu almış. Eğer projede gelişiyorsa ilk yüz elliye girerken bu momentumla birlikte ilk yüze girebilir deyip alabilirim. Çünkü bahsettiğim gibi artısı çok. Kaspa umarım başarılı olur. Böyle böyle her videoda birkaç tane altcoin'den bahsedeceğim. Çok büyük yerlere gelmesi muhtemel, çok küçük coin'ler var ama onlar için biraz erken. Fark ettiyseniz şu an ayı piyasasında olduğumuz için ve ayı piyasasının biraz daha süreceğini düşündüğüm için hali hazırda para basan, para kazanan, yani batma olasılığı çok fazla olmayan ama diğer tarafta çok da büyük hacme sahip olmayan şirketlerde riski minimize ederek getirisi yüksek olabilecek coinleri paylaştım. Sentetik varlıklar coinleri gibi. Oyunda kalanlar bana muhtemelen iki yıl üç yıl sonra teşekkür edecekler. Çünkü şu an Google'a baktığımız zaman, oradaki verileri incelediğimiz zaman kripto ve altcoin kelimesinin Google'da aratılma hacmi en düşük seviyelere indi. Yani insanların bir kısmı gerek korkuyla gerek sıktırılarak bıraktırıldı. İşte döngü tamamlanıyor. Her şey döngülerden ibaret. Şu an piyasada korkutma, kafa karıştırma, şüphe yaratma. Çünkü şüphe duyarlarsa girmezler ve hatta oyundalarsa çıkarlar, terk ederler. İnsanları korkutuyorlar, onları şüphe duyduruyorlar. S E C'nin kripto paralara ve en büyük iki borsaya saldırması, bundan ne çıkarabiliriz? Piyasada olmak için iyi bir zaman. Ayakkabı boyacısı hikayesi. Klasik ama uzun yıllardır kendisini kanıtladığı için klasikleşmiş. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Instagram ve Twitter hesaplarım aşağıda. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatıp bildirimleri açın. Kendinize dikkat etmeye ve kendinize yatırım yapmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.